Evet, merhaba dostlar. Bu haftamızın ikinci halka arz incelemesi ve benim iki bin yirmi üç yılı için en düşük puan verdiğim halka arz Batı Ege G Y O halka arzı oldu. İlk olarak özet bilgilerimize göre halka arzın yüzde yetmişi bireyseller için eşit dağıtım. Arz büyüklüğü küçük olmasına rağmen yüzde yetmişini bireysellere vermişler. Birçok nokta bakımından zaten benden eksi puan almıştı. Arz fiyatı üç T L. Toplamda iki yüz doksan milyon lot halka arz edilecek. Toplam T L büyüklüğü ise sekiz yüz yetmiş milyon T L. Talep toplam tarihleri ise Çates Elektrik ile aynı otuz Kasım bir Aralık iki bin yirmi üç günleri. Ve çıkardığım önemli özet başlıklara göre ilk olarak halka arzdan sonrası için piyasa değeri bölü defter değeri oranını ben bir nokta altmış iki olarak hesapladım ve G Y O sektörü için arz fiyatını yüksek buldum. Tabii ki G Y O'larda yeniden değerleme ile bu oran değişebilir fakat şu an için elimizdeki finansal verilere göre arz fiyatını oldukça yüksek buldum. Bunun dışında bu şirket Sinpaş Holding'in bir şirketi ve Sinpaş Holding'in borsadaki dördüncü G Y O şirketi. Artık benim için borsa şu anda bir G Y O mezarlığı olma yolunda ilerliyor. Bunun dışında katılım endeksi başvurusu yok. Çok lotu var. Halka arz gelirinin yüzde doksan beşini borçlarının ödenmesi için kullanacağını söylemiş. Yani herhangi bir sıra dışı bir yatırım hamlesi de gözükmüyor. Bunun dışında yine çok beğenmediğim bir nokta ise şirket veya ortağın halka arzdan sonra şirket işlem görmeye başladıktan sonrası için pay satmama taahhüdü noktasında birkaç noktada eksik var. Bunlara değineceğim. Yani birçok yönden şu anda aslında eksi puanı vermiş oldum. Ben de şu anda gördüğünüz gibi on üzerinden bir nokta yetmiş beş puan aldı. iki bin yirmi üç yılı için en düşük puan olmuş oldu. Şimdi detaylara geçelim. Detaylara birazcık hızlı ilerleyeceğim. Şimdi sağ tarafımızda Vera G Y O ve sol tarafımızda Batı Ege G Y O halka arzı. Şirketin kuruluş tarihi iki bin on bir, Merkez Efendi Denizli. Yönetim Kurulu Başkanı zaten şu anda Sinpaş Yapı Endüstri Anonim Şirketi adına Avni Çelik. Kendisi zaten Sinpaş Holding'de zaten Yönetim Kurulu Başkanı. bin dokuz yüz elli Alaca Çorum doğumluymuş. Ve kendisi bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Avni Çelik Sahil İnşaat ve Pazarlama Anonim Şirketi'ni yani Sinpaş'ı kurmuş. Halka arzdan önce şirketin ortaklık yapısına bakıyorum. Bu kısmı da çok ilginç çünkü çok fazla ortağı var. yüzde kırk yedisi Sinpaş Yapı Endüstri'ninmiş. yüzde kırk biri Deniz Tekstil Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ninmiş. yüzde dokuzu Hürsan Havlu Üretim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ninmiş ve son olarak yüzde ikisi ise Derya Baltalı'ya aitmiş halka arz öncesi. Ve halka arzdan sonra bunların yüzdelik dilimleri değişiyor burada gösterildiği gibi. yüzde otuz beşi halka açılıyor. Bu da çok yüksek bir oran aslında. Şimdi devam edelim.
Şu anda Sinpaş Holding'in borsada üç tane G Y O şirketi var. Birincisi zaten Sinpaş G Y O, ikincisi Servet G Y O ve üçüncüsü Kızılbük G Y O ve şu anda dördüncüsü ise Batı Ege G Y O olacak. Tek başına dört tane G Y O şirketini borsaya koymayı başarmışlar. Devam ediyoruz. Sektörümüz zaten açık. Gayrimenkul inşaat. Şu anda Denizli'de Aquamal A V M ve Aqua City Denizli sitesi bu şirket tarafından yapılmış. Halka arzın lot bilgilerine bakalım. Halka arz öncesi şirketin toplamda beş yüz yirmi beş milyon lotluk bir ödenmiş sermayesi varmış. Şirket iki yüz doksan milyon lotluk bir bedelli sermaye arttırımı yapıyor. Herhangi bir ortak satışı yok. Toplamda halka arzdan sonra şirketin toplam lotu sekiz yüz on beş milyon lotluk bir şirket olacakmış. Ve halka arzın T L büyüklüğü ise sekiz yüz yetmiş milyon T L. Tamamı şirkete ait pay. Şirket katılım endeksi başvurusunu şu anda bu dönem için yapmamış. Aslında bir önceki dönem için başvuru formu vardı fakat bu son çeyrek, bu son başvuru dönemi için izahnamede başvurudan bahsetmemiş, formu doldurmamış. Şimdi mali yapıya geldik. Mali yapısı yine iki bin yirmi üç ilk iki çeyrek için şu anda toplam varlıkları iki milyar iki yüz dört milyon T L ve toplam yükümlülük ise bir milyar beş yüz otuz sekiz milyon T L. Çok yüksekmiş yükümlülük çünkü şirketin uzun vade yükümlülükleri yüksekmiş. Toplamda şirketin öz kaynağı altı yüz altmış altı milyon T L olarak ortaya çıkıyor. Kar durumuna geçiyoruz. Aslında esas faaliyet karı burada iki bin yirmi üç ilk iki çeyrekte otuz milyon T L'ymiş. Fakat tabii ki G Y O'larda şu anda biliyorsunuz kar durumları çok değişkendir. Çünkü yeniden değerlenme sonrasında şirketin gayrimenkulleri kar olarak gözükebiliyor. Bu durumda iki bin yirmi üç ilk iki çeyrek için net karını aslında iki yüz doksan dört milyon T L demişler. Fakat tabii ki ben G Y O'larda bunu çok aslında iyi bir veri olarak görmüyorum. Şimdi bu bilgiler doğrultusunda şirketin ben halka arzdan sonrası için defter değerini bir T L seksen beş kuruş olarak hesapladım. Buna göre üç T L halka arz fiyatı ile P D D D oranını ben bir nokta altmış iki kat olarak çıkardım. Peki bu nasıl bir oran diye baktığımız zaman şu anda yakın zamanda halka arz olan Vera G Y O'nun iki nokta ikiymiş. Fuzuli'nin ise iki nokta dokuzmuş. Zaten yakın zamanda halka arz olan şirketlerin P D D D değerleri aslında yüksek olabiliyor. Fakat benim için çok önemli bir veri değildir bu. Bunun dışında Kiler G Y O'nun sıfır nokta yediymiş. Vakıf G Y O'nun ise birmiş. Özak G Y O'nun ise sıfır nokta beşmiş. P S G Y O'nun ise bir nokta dokuzmuş. Z R G Y O'nun ise bir nokta ikiymiş. Bu sektör için ben ortalamayı bir olarak görüyorum G Y O ortalamasını ve bu şirketin şu anda halka arz fiyatı ile halka arzdan sonrası için bir nokta altmış iki kat olduğu için aslında halka arz fiyatını beğenmedim. Yüksek buldum, fazla buldum. Daha düşük bir halka arz fiyatı olabilirdi. Bu kısmı da beğenmedim yani. Şimdi halka arzdaki gruplara geçelim. üç tane grup varmış. Bireyseller, yurt içi kurumsallar ve yurt dışı kurumsallar. Bireyseller lotların yüzde yetmişini vermişler. iki yüz üç milyon lot. Bireyseller için halka arzın T L büyüklüğü bu durumda altı yüz dokuz milyon T L olarak ortaya çıkıyor. Fiyat tespit raporuna göre şirketin iskontosu fiyatı için üç T L otuz dört kuruş demişler. Bu halka arzı bizlere yüzde on iskonto ile arz ettiklerini söylemişler. Başvuru kısmına geçiyoruz. Birçok teminat seçeneği var. otuz Kasım bir Aralık başvuru günleri.
Ve bu halka arzda çoğu büyük kurum var. Olmayan kurumlara geçecek olursak Akbank'ı görmedim. Burgan Bank'ı bank olarak görmedim. I C B C Banka ve Menkul Kıymetler olarak yine görmedim. Ve Türkiye Finans Katılım Bankası ve Albaraka Türk'ü görmedim. Q N B'yi de yine bank olarak görmedim ve T E B'i de görmedim. Bunun dışında çoğu büyük kurum burada var. Devam ediyoruz. Mükerrer talep kontrolü var. Taahhütler kısmına geçiyoruz. Bu kısım aslında yine çok beğenmediğim bir kısım. Şimdi fiyat istikrarı planlıyorlarmış. Zaten ben fiyat istikrarını pek sevmem. Günlük emir taahhüdü yokmuş. Geri alım taahhüdü yokmuş. Şirket ve ortak halka arzdan sonra bir yıl boyunca yeni pay satmayacağını söylemiş ve şirket yine bedelli veya bedelsiz yapmayacağını söylemiş. Fakat, fakat şirket fiyat istikrarı ile bir pay alırsa veya ortaklar halka açık olan bir pay alırsa bunları satmayacakları yönünde bir taahhüt detaylı açıklaması yok. Normalde çoğu halka arzda bu şekilde bir pay aldıklarında en azından halka arz fiyatının altında satmayacaklarını söylerlerdi. Fakat burada öyle bir açıklama da görmedim. Yani şirket halka açık bir pay alırsa veya ortak bunu istediği gibi satabileceğini söylüyor diye anladım ben. Birkaç sefer okudum ve bu şekilde anladım. Siz yine okuyabilirsiniz. Bu şekilde anladığım için ben buradan aslında puan kırdım. Devam ediyoruz. Şirket halka arz gelirinin yüzde doksan beşi ile borç ödemesi yapacakmış. Bu kısmını hiç beğenmedim. Peki puanlama üstüne geçiyorum. Şimdi ilgili başlıklardan benden puanları aldı. Ekstra olarak eksi sıfır nokta beş puan pay satmama taahhüdü kısmındaki az önce açıklama yaptığım gibi o taahhüt kapsamından dolayı ben buradan eksi sıfır nokta beş puan verdim. Ve halka arz fiyatı nasıl kısmından ise halka arz fiyatını yüksek bulduğum için ekstra eksi bir puan verdim. Ve ekstra yine eksi sıfır nokta yirmi beş puan kötü arz geliri kullanım yeri için verdim. Yine, yine eksi sıfır nokta yirmi beş puan yüzde otuz beş üstü halka açıklık olduğu için verdim. Bu durumda benden on üzerinden bir nokta yetmiş beş puan aldı. Düşük bir puan aldı. Ve iki bin yirmi üç yılı için benden en düşük puan alan halka arz olmuş oldu. Peki bu halka arzda bireysel karşı düşebilir kısmında ise bu halka arza bir buçuk milyon bireysel başvuru yaparsa kişi başına ortalama yüz otuz beş lot düşme ihtimali var. Bu da dört yüz beş T L'ye denk geliyor. Ben bu halka arza başvurmayı düşünmüyorum. Aslında iki bin yirmi üç yılı için galiba ilk kez başvurmayı düşünmediğim halka arz bu oldu. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi tercihidir. Ben sadece kendi adıma görüşümü paylaştım. Lütfen beğeni yapmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.